Hepinize arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Katil vs Şerif oynayacağız ve başladı hemen, ben çok hemen gelmezler diye başlamıştım. Bu arada klavyenin sesi bir iyi duyuluyor. Çünkü yeni klavye aldım. Hehe. Razer'dan. <laughs> Bir gülüş. Ben alırım. Gay bu arada, bıçakla bana giriyor. Giriyor.
Ali Noob.
Senin noob. Sana gösteririm. Gay bu arada. Ben seni bıçakla alırım lan. Hadi haydi bakayım. Şşş. Neredesin lan? Ay ay ölüyordum. Oy ben nasıl aldım lan onu? Şu an hiçbir ses gelmiyor klavyenin sesleri dışında. Nereden geldi lan? Üstten mi alttan mı? Alttan geldi.
Asya annem arasana ya.
Gel buradan. Gü.
Baba.
Çok iyi almadım mı? Bakın buraya bir edit yapın. Buraya edit yapın. Vallahi edit yapın. Çok iyi aldım akıl. Adam çünkü noob yani. Bak hani bak o oynayışından belli.
Ulan sakızmış. Ölme.
4 5-0 alır mıyım?
Alamaz.
Alırsın. Belki alır.
Bana oradan psikolojik baskı yapıyorlar. Yardım edin polis.
Alamaz arkadaşlar.
Hele bir alayım. Kabak çekeceğim.
Ya çok.
Hele bir alayım, kabak çekeceğim.
Hadi be alsın. Hadi be alsın. Kapak çekecek.
Alamazsın bu arada. Eğer arkadaşlar alırsa bu videoya 50K like gelsin.
Nah gelir. Hayır, küfür ettim.
Etmemen lazım kızım.
Aa çok pis.
Çok ayıp Ali.
Eğer öldürürse, onu killerse
Lan ölmüyor bu.
Aa!
Aldım, aldım.
50 like gelmeli.
<laughs> Lan kablo.
Bir dahaki kazanmak için lütfen 50 like gönderin.
Evet bak. Şu an like atarsanız bir dakika maçı kazanacağım. Kazanmazsam çıkın like'dan. Hatta abonelikten de çıkın eğer aboneyseniz. Ama kazanırsam hemen yine aynısı geliyor. Tamam. Neyse. <laughs> Daha iyi. Kazanırsam bu maçı hem abone olun hem de like atın. Tamam. Saat 10'a geliyor.
Evet, hadi bakalım.
Şu an klavyenin sesi çok iyi geliyor bu arada.
Kazanırsa 10 abone 100 like.
Çok kolay bu arada adam. Orada NPC gibi bekliyor. Niye? Çünkü o bir... O beni alsın. O beni o bıçakla alsın yani.
Babam benim tabletimi ve telefonumu getirebilir mi?
Ama
Like'ları ve aboneleri.
Bu arada çok uzaktan attım ve tuttu, of. Az öncekiler için çok özür dilerim.
Sen sadece Roblox videosu mu çekiyorsun?
Yo, Valorant da çek.
Brawl Stars da çekiyorsun.
Brawl Stars da var.
Arkadaşlar bu arada
Çeksene Brawl Stars.
Çekerim.
arkadaşlar Brawl Stars oynayanlara söylüyorum. Brawl sesim duyuluyor mu ki?
Geliyor.
Ha. Tamam o zaman Brawl Stars oynayanlar için bir şey söyleyeceğim. En iyi Brawl Stars kupa kasma yolu aşamalı oynamak.
Oha!
Yani herkes evet kupa kasma.
Kupa mı?
Ya ben maçta cebelleşiyorum bu burada. Brawl Stars bahsediyor.
Arkadaşlar bakın.
Ya bir de kaybettim, sus ya.
Bakın arkadaşlar.
Ya sen bir susar mısın? O benim sinirimi oynatmaya başladın.
Ali
Beceremiyorum.
Ali birazdan Brawl Stars oynayacakmış.
Yo, oynamayacağım, ne alakası var?
arkadaşlar Ali Brawl Stars'ı biraz kötü oynuyor ve Drogo'ya
Biraz mı? Bok gibi oynuyorum.
evet kendisi de şey yaptım.
Ne yaptım?
Kendisi abonelikten çıkın yani çok kötü Brawl Stars oynuyormuş.
Ama eski Brawl Stars... Bu arada yeni Brawl Stars videosu atmayı düşünüyorum. Oğlum ben alır mıyım ya? Alamaz mıyım? Aldım! Allah Allah aldım! Vallahi aldım. Normalde alıyordum da hep uzaktan bu kadar iyi aldım. Nereden acaba bu? Evet, mükemmel bir... Ay pardon. Bok gibi bir şeyin konserin ardından... Nerede lan bu adam?
Bok demeyi şimdi göreceksin, kaybedeceksin ve
<coughs>
İyi yaşama. İyi yaşama.
Oha, adam buradaymış. Tamam. Evet,
Kaybedecek yeni
sus. Şimdi ben şu an daha iyi geliyor. Hem böyle daha uzak ve daha iyi.
Şimdi senden Brookhaven'a girmeni istiyorum.
Ne?
Brookhaven.
Bırakamadım, olmaz.
Neden?
Şimdi dostum söylemek gerekirse tam artık gerçekten açıklıyorum. Ben dün bayağı gün sonra işte Roblox'a girdim. Bu oyunda bir tane kız vardı böyle güzel, o da Türk'tü. Sonra dedim ki sev olalım mı dedim. O da hayır dedi. Sonra ben ısrar ettim. Sonra işte beni Brookhaven'a çağırdı. Sonra ben şimdi sevmiyor dedim. O da hayır dedi. <laughs> Aldattı. Aldattım değil. Beni kabul etmedi.
Teşekkürler.
Of, şimdi BS oyuncaklar yanımda ve ben bir bok oynayamayacağım. Çünkü videoyu çekiyorum.
Aa bakın arkadaşlar sizi sevmiyor, görüyor musunuz? Şimdi ben dönerci oyunu oynayacağım. Oynayacağım.
<gasps> Ay canım döner çaktı.
<laughs>
Daş alacağım bu arada bir tane.
Ali sen kaç kiloydun?
Özel.
80 mi?
Oha abartma.
Hayır.
Tamam gel. Biz yeniriz bu arada. Çok çok kötü oynuyor birisi. Hiç buraya oynamadım. Bir maç gelin ya. Bu da Noel Baba.
Biraz daha.
Bak sesi dinle.
Çok iyi yaptı.
Of ses çok.
Adam odayı çok güzel yapmış. Biri look, biri look.
Bu bir.
Nasıl ev inşa edilir?
Oğlum keşke şu görünmezliğimi alsaydım ha.
Geri geri don geri gergedon don. Şimdi Allah.
Kaybeder bu arada. Arkadan geldi ve ölecek. Bu niye bıçak oynuyor ya? Mal mı bu?
Arkadaşlar size bir şey itiraf etmem lazım.
Oha lan nasıl oldu?
Ama unuttum ne itiraf edeceğim. Neyse.
Şöyle çok pis kıtında atıyorlar ha.
Hemen
Ay!
şöyle bir Spike'dan çift hesap.
Hayır ya! Vallahi! Nasıl bir gülüş? Bu arada benim şu an yanımdaki ilk arkadaş 4. ve 5. sınıfta full sakız çiğnedi ve hocaya hep yalanlar atıyordu. Hoca ben sakız çiğnemiyorum diye. Ve hala şu an sakız çiğniyor. Bu nasıl bir sakız sevdası? Oy!
Yat gene yat, yat aşağı, yat aşağı. Ben yattım aşağı.
Yat aşağı! Yat aşağı!
Kopyacı. Neymar Junior everybody.
Neymar Junior mı?
Neymar Junior.
Azıcık zihinsel engelliler. Her şey var bizde. Buyurun. Gelebilir. Nasıl aldın onu? Gay.
Ali çok sık.
Ama herkes alabilecek ama beni alamayacak.
Geri
Oy! Katliam! Keşke burada Valorant gibi bir şey olsa ya.
git başımdan.
Oy! Ben tam bir eşeğim.
Hayır.
Eşek. Onu alırsın bu arada ya.
Aa, itiraf ettiğine sevindim.
Nasıl aldın? Alamadın ya. Neyse en azından 1v1 kaldı.
Gere gere dan, gel gel dan, gel gel dan, dan, dan.
Aşağıyım değil mi sen? İnmemiştim.
Ali ödevlerine başladın mı? Dinleyin.
Başladım.
Hangi ödevini bitirdin?
Hiçbirine.
Sus artık. Vallahi sus artık. Sus artık. Vallahi sus artık. Vallahi sus artık.
Arkadaşlar bir daha 2000 elmas alayım mı?
Parası yok ki fakir.
Ha.
<laughs> Bu arada
Oy, ben onu nasıl aldım? Burayı bet gelir mi? Ha? Editçiler burayı bet yazın.
yazmayın bu arada. Edit'i çok kötü olur. Karakter düzgün karakter olur. Noob.
Bu arada benim bir tane şeyim var.
Bir de arkadaşlar 5.
Editör buldum bir tane.
sınıftayken kaslı karakteri vardı.
Bu arada o karakteri eskiler bilir. O karakter ilk başladığım zamanlardaki karakterlerdi. O yani o karakteri eskiler bilir. O karakteri benim 60. 50. aboneler bilir o karakteri. Bilenler o karakteri aga be yazsın yoruma. Yoruma o karakteri bilenler yoruma aga be yazsın.
Yazmayın.
Birisi osurdu ama neyse.
Ben osurmadım valla. Ben osursuz.
Vallahi seni bıçaklayacağım he.
Küfür ediyorsun.
Bu arada
Lan ay.
Ali'nin PlayStation 1'i var.
Kesinlikle besilimim yok. Oha! <laughs>
Gere gergedan, gere gergedan.
Ya ne diyorsun sen?
Bir daha bunlar varken video çekmeyeceğim. Videoyu bok ettini.
Yat aşağı.
Kaç dakika? 10 dakikadır video kayıt alıyorum. Onu alırdım bu arada oğlum, nasıl ölüyorsun ya?
Her 10 dakikada konuşuyorum ha. Go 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 go.
Ben bir şey. Sen ne yaptın oğlum?
Şunları ben şöyle
Bir bak fizik.
Ben fizikten nefret ettim ha.
sanki hayatımda hiç fizik gördüm de bana laf yetiştiremez. Ben fizikten nefret ederimmiş, agucuk da gugucukmuş.
Geber canım benim. Bak birinci anca.
Dur, vallahi yapma, vallahi yapma, lütfen yapma. Yapma, yapma, yapma. Bak tükürürüm. Şu an 1v1 atıyorum ve kadın çok iyi ve onu almam lazım ya.
Evet. O efsanevi.
Efsane fan gelmedi bu arada, yemin ederim.
Geldi bu arada. Şimdi Piper'dan vs atalım bakalım. Piper.
Lan round'un şeyi bitti. O şimdi yine 2v1'e kaldık, Allah sizin.
Piper'le oynayacağım.
Bir tanesini bile alsam.
Vazgeçtim ya. Bu saatten
Hayır ya! Bu arada yok yani hile. Benim artık ben de kapatsam iyi olur. Bir dakika. Son bir kere sesine. Sesine. Ses nasıl ama? Neyse. Bay bay, kendinize iyi bakın. Bu videoyu herhalde aynı gün yüklerim. Saat bir 10.30 gibi video yüklenmiş olur. İzlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.